Herkese merhabalar. Bu videoda Xiaomi Yi araç içi kamerasını inceleyeceğiz. Böyle bir kutuda geliyor. Kameramız bu. Kullanıcı kılavuzu. Bunu okumazsınız zaten. Atıyorum çünkü her şey Çince yazıyor. Hiçbir şey anlaşılmıyor zaten. Bu şarj kablomuz. Bu çakmaklığı USB'ye dönüştürmek için bir aparat. Bu da aracı kameramıza monte etmek için gerekli aparat. Şu şekilde kameramıza oturtuyoruz. Kamera 80 dolar civarı bir fiyatı var. Xiaomi'nin bir de aksiyon kamerası vardı. Bunun fiyatı da yaklaşık 75 dolar. Büyüklük olarak kıyaslamak için getirdim. Büyüklüklerini kıyasladığımızda bu biraz büyük kalıyor tabii ki. Sonuçta araç içi kamera, sürekli taşıyacağımız bir şey değil. 165 derece geniş açı çekim yapabiliyor. Diyaframı 1.8. Küçük diyafram değerine sahip olması düşük ışıkta yüksek performans göstermesini bekleriz. Burada micro SD kart yuvasını görüyorsunuz. USB girişi, reset tuşu, bu zımbırtıyı taktığımız yer. Her şey Çince yazıyor. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdi kamerayı açtığımızda göreceksiniz ki menüsü bile Çince. Güncelleme istiyor tabii ki. Kamerayı açtığımızda bu barkodu okutarak uygulamasını indirebiliriz. ADAS, MADAS bir şeyler yazıyor. Bataryası 240 miliamperlik, 15 dakika kadar kayıt yapabiliyor. Zaten gerek de yok. Araç içi kamerası olarak kullanacağımız için şarjı da bitti zaten. Burada kayıt tuşu, video ve fotoğraf modu arasındaki geçiş. Aksiyon kamerasıyla kıyaslayacak olursak aksiyon kamerası 155 derecelik 2.8 değerlikli diyafram değerine sahip. Bu da 165 derecelik 1.8 f değerli bir lense sahip. Kameramızın Wi-Fi'yi var. Bu sayede videoları telefonumuzda izleyebilir, telefona indirebiliriz diye düşünüyorum. Bakacağız olacak mı? 64 GB'a kadar microSD kart destekliyor. Burada mikrofon girişini görüyorsunuz. Şimdi bir şarja takıp deneyelim.
Bence de öyle. Şu an şarj oluyor. Menüye baktığımızda dediğim gibi her şey Çince. Ama şekillerden aşağı yukarı ne demek istediğini anlıyoruz zaten. Burada video kalitesini ayarlıyoruz. Full HD'de 60 kare çekim yapabiliyor. Ayrıyeten 2K video çözünürlüğüne sahip, saniyede 30 kare. Kayıtta ses olsun ya da olmasın o seçenek. Buradaki G sensörün hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Şu an orta durumda. Orta iyidir. ADAS yani sürücü asistanı. Bu şeritten çıktığımızda ya da önümüzdeki araca çok yaklaştığımızda bizi uyarıyor. Bunu şuradan değiştirebiliriz. Wi-Fi. Wi-Fi'yi açık olsun olmasın o. Burada diyor ki sürerken dikkatli sürün. Wi-Fi'ye takılıp da kaza maza yapmayın diyor. Allah belanızı verir diyor. Buradaki menü ekran ne zaman kapatılacağını ayarlayabiliyoruz. Bu sürekli açık. Burada microSD karta format atabiliyoruz. Kartınız yoktur diyor. Çince'yi de söktük bu arada ya. Fabrika ayarlarına geri dönüş. Bu da kameranın yazılımını falan filan gösteriyor. Wi-Fi şifresi. Şurada gördüğünüz 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Wi-Fi'da bu şekilde gözükecek. Onu bulunca tıklayacağız. Kamera böyle, menüsü sade. Şimdi telefonumuzdan uygulamayı indirelim. App Store'dan Xiaomi'yi yazıyoruz. Bunlar çıkıyor. Direkt bulamıyoruz tabii ki. Buradan Shanghai Xiaomi teknolojiye tıklayarak burada 3 tane uygulama çıkıyor. Bu en alttakini indireceğiz. Evet, uygulamamız indi. Açıyoruz. Ne diyorsa H diyeceğiz. Konumumuza başarılı fotoğraflara erişsin. Burada galiba bir uygulama güncellemesi var. Güncelle desek indiriyor şu an. Evet, şu an indirdi. Wi-Fi'ye bağlamamız gerek. Ayarlardan Wi-Fi'ye giriyoruz. Yi Kerkem yazan zımbırtıya tıklıyoruz. Parola olarak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0'ı giriyoruz.
Bağlandı. Tekrar uygulamaya gittiğimizde buradan kayıta başlayıp durdurabiliyoruz. Ama microSD kartımız olmadığı için uyarı veriyor. Buradan ayarlara giriyoruz. Buradan video çözünürlüğünü seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi 2K çekim yapabiliyor. Şurada biraz İngilizceye çevirmişler. Ne bu? Video çözünürlüğü, ses kaydı ikincisi, tarih damgası, logo. Burada seri numarası falan filan onları görüyoruz. Şimdi uygulamaya tekrar dönelim. Evet, logo istemiyoruz. Logoyu açıp kapatabiliriz buradan. Tarih damgası. Ses kaydı olsun. Buna bir microSD kart takalım. Kartımızı yerleştirdik. Şimdi açalım. Bakın şu an kaydetmeye başladı. Evet, bu acil durumlarda kaydı korumalı duruma almamız için. Çünkü araç kamerası olduğu için sürekli kaydediyor. Çektiğimiz video ve fotoğrafları izleyebiliyoruz. Evet, indirdiğimiz güncellemeyi yüklüyoruz şimdi. Yükle. Bakalım güncellemeden sonra ne bok olacak. Bir şeyler yazıyor ama işte kabalama sallıyoruz. İnşallah tuttururuz. Evet, şu an yazılımı yüklediği gözüküyor zaten buradan da. Evet, yazılım güncellendi. Evet. Ağırlığı 74 gram. Hafif denilebilir. Tabi bu sadece araç içi kullanıma uygun bence tabii ki. Genel kullanım düşünüyorsanız bundan alın. Ama yok sadece araç için alacağım diyorsanız bunu önerebilirim. ADAS'ı açtığımızda otomatik olarak 30 kareye geçiyor. Demek ki 60 karedeyken ADAS'ı açamıyoruz. Örnek çekimle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ne kadar boş aşkım.
Sağdaki daha çok şey.
Daha parlak.
Hı.
Nedir sen bacı? Tam şeride giriyorsun.
Şimdi
Çem, çem.
biraz çıkış exit. Ay evet, hafta sonu ve hızlıca çıktı. Ay. Oy. Kime yani ben ona göre bir şey yapamam.
Kedicik.